Eray 1 mi 2 mi 3 mü?
1.
Tamam. 1 mi 2 mi 3 mü?
5.
5 yok oğlum. <laughs> 3.
Sen seç, sen seç. Tamam. Devam, devam. Gönder gelsin, gönder gelsin.
1 mi 2 mi 3 mü?
3. Gönder, gönder, gönder.
1 mi 2 mi 3 mü?
2.
Ha, çok iyi. Şimdi bot seçeceksin. 1 mi 2 mi 3 mü?
Bot mu? Bir dakika dur.
Hadi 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 hadi.
1, 1, 1, 1, 1.
1 mi 2 mi 3 mü?
Ne seçeceğim, ne seçeceğim? Ne seçeceğim, ne seçeceğim?
Özel eşya.
3.
Tamam. Şimdi kapışacağım boss'u seçiyorsun Eray.
Heh.
1 mi 2 mi 3 mü?
Bak, ipucu yok mu ya?
İpucu yok.
Ben bir daha 1 diyorum. Abi 1 iyidir, uğurludur bana göre.
Tamam. <laughs> Şimdi de sayısını seçeceksin. Ya bir tane boss ya 10 tane ya da 100 tane.
Hayır.
Hangisi?
2 diyorum, 2.
Tamam. 10 tane Warden'la kapışacaksın. Sana eşyalarını vereceğim. Evet. Bu kılıcın, bu kaskın, netherite göğüslüğün var.
Dalga mı geçiyorsun? Buradan iyi bir şey çıktı da.
Maalesef pantolonun yok. Al. <laughs> Bir tane elmas çizmem var. Ve sana özel eşyanı da verdim.
Baba bu böyle olmaz. Gel gel.
Tamam mı?
Güzel eşyam.
Tamam, hazırladım.
Hazırladın mı Eren? Hazır.
Hadi başla.
Hazır.
<laughs> Karşında 10 tane Warden var.
Eren geldim. Oğlum dur.
Evet. Tek yedi.
Allah'ım ya.
<laughs> Her abone olduğunuzda arkadaşımın yanına bir tane daha Warden ekleyeceğim.